<clears throat> Anıp kıyamet gününü, ağlaşalım ol gün için. Anıp kıyamet gününü, ağlaşalım ol gün için. O gün melâmet günüdür, ağlaşalım ol gün için. Ağlaşalım ol gün için. Ol gün melâmet günüdür, ağlaşalım ol gün için. Ağlaşalım ol gün için. Ol günde yerler yarıla, cümle ölenler dirile. Ol günde yerler yarıla, cümle ölenler dirile. Cümle günahlar sorula, ağlaşalım ol gün için. Ağlaşalım ol gün için. Ol günde gök çatlayısar, İnsan nice katlanısar. Ol günde gök çatlayısar, İnsan nice katlanısar. Ol günde kim korkmayısar, Ağlaşalım ol gün için. Ol günde kim korkmayısar, Ağlaşalım ol gün için. Ah ol günün korkuları, koca kılar masumları. Ah ol günün korkuları, koca kılar masumları. Nice olur mücrimleri, ağlaşalım ol gün için. Nice olur mücrimleri, ağlaşalım ol gün için. Ol gün katı efgan ola, erkek dişi uryan ola. Ol gün katı efgan ola, erkek dişi uryan ola. Cümle ciğer biryân ola, ağlaşalım ol gün için. Cümle ciğer biryân ola, ağlaşalım ol gün için.
Ey Yunus Emre gir yola, hal bilmez kardeş ne ola. Ey Yunus gir hemen yola, hal bilmez kardeş ne ola. Meğer derman haktan ola, ağlaşalım ol gün için. Meğer derman haktan ola, ağlaşalım ol gün için. Hu.